Karşılaşmayı heyecanla beklediğimiz bu güzel akşamdan herkese merhabalar. Bu maça geçtiğimiz günlerde gösterilen ilgiyi düşünürsek bugün taraftarların sahaya akın etmesi kimseyi şaşırtmadı. Misafir kulübün destekçilerinden de ciddi bir katılım söz konusu. Bu harika atmosferde güzel hava koşulları da tarafların neşesine neşe katıyor. Bizi güzel bir maç bekliyor. Ne kadar önemli bir karşılaşma izleyeceğimiz gerçeği buradaki atmosfere de yansıdı. Stat coşkuyla dolup taşıyor. Gördüğünüz üzere karşılaşma başladı. Ve şut geliyor. İyi denedi.
O gözlerindeki hayal kırıklığı.
Güzel bir baskı. Planlarını zorluyorlar. Fenerbahçe isabetli paslar yapmayı başardı. Geçmeyi başardı. Ortaya doğru oynuyor. Hiç düşünmeden uzaklaştırdı. Neymar ağları buluyor.
Evet, bir kez daha sahnede. Nasıl bir yetenek olduğunu anlayınca artık şaşırmamaya başladık.
Sıra dışı bir performans. Enfes bir dokunuş geldi.
Böyle toplar genelde uçup gider ama o sanki her gün böyle gol atıyormuş gibi attı.
The goal scorer for Fenerbahce after 9 minutes is number 5, Neymar.
Fenerbahçe harika bir başlangıç yaptı. Takım şimdiden öne geçmeyi başardı. Ndiaye. Fenerbahçe maça iyi bir başlangıç yaptı. Fazlası için de zemin hazırlamış oldu.
Maçın başında buldukları gol büyük artı tabii. Bu skorun üstüne koymaya çalışmaları onlar açısından iyi olur diye düşünüyorum.
Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Kusursuz bir gol. Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar. Adımlarındaki hafiflik, hareketlerindeki kararlılık, bitirişindeki netlik. Fenerbahçe skoru 2-0 yapmayı başardı. İyi durumdalar.
Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada. Bu kadarıyla da bırakmayacaklarından eminim.
Pasını verdi.
Fenerbahçe hızlı bir başlangıçla fileleri iki kez havalandırdı ve 2-0'lık skorla kontrolü eline aldı. Cristiano Ronaldo uzaklaştırmayı başardı ve faul. Karar serbest vuruş. Yani ucuz kurtuldu bile diyebiliriz. Sözlü uyarıyla yırttı. Maxim. Haaland ilerliyor. Tam bir görev adamı. Anlık tehlike uzaklaştırılıyor. Maxim. Sola oynadı. Sanırım iletişim kopukluğu yaşandı. Evet, depar atan oyuncunun hayalleri suya düşüyor.
Kötü bir planın daha bile kötü uygulanışını izledik.
Ayak koydu. Cristiano Ronaldo skor tabelasına adını yazdırdı tabii ki. Ertuğrul Ersoy. Mbakata. Ferdi Kadıoğlu. Diğer kanada oynuyor. Hücum diğer kanattan devam edecek. Kıran kırana mücadeleden galip ayrılıyor. Maxim ilerleyecek bir yol buldu. Cristiano Ronaldo. Haaland. Sola doğru bir top. Ve müdahale etmeyi başardı. Ve yardımcı hakem offside bayrağını kaldırıyor.
Ortadan ilerlemeyi başardı ama desteğe ihtiyacı var. Mbakata tehlike yaratabilir. İlerlemenin Haaland! Attıkça atıyorlar. Son darbeyi vurdular gibi görünüyor. Enfes, akıllara durgunluk veren falso.
Evet Gökhan, topa ne kadar yön verebileceği düşünülünce oradan denemeyi seçmesi pek şaşırtmıyor. Çok güzel vurdu.
Haaland şu anda ligin gol kralı. Fenerbahçe büyük bir üstünlük kurdu. Yükseklere çıkıyor. Gol! Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile.
Topu kaptırdığında böyle yakalanma ihtimali ortaya çıkıyor işte.
İşler neredeyse fazla kolay bir hal aldı.
Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada. Asıl merak ettiğimiz daha kaç tane golün geleceği.
Kurtulmayı başardı. Arka direğe doğru gönderdi.
Ceza sahası bu durumdayken büyük hayal kırıklığı oldu.
Mbakata. Bitirebilir. Topu tekrar denedi. Ve gol! Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar.
Toplu bir hareket başladı. Tribünün belirli bölümleri stadı gruplar halinde terk ediyor. Eleştirmek zor tabii.
Kalite farkı net bir şekilde ortada.
Rakip inanılmaz sarsılmış durumda. Teknik direktörlerinin sağ kenarından oyuncularını sakinleştirmeye çalıştığını görebiliyorsunuz. Bir an önce panik yapmayı bırakmalılar. Şu andan itibaren soğukkanlılık.
Ve şut! Ndiaye.
There will be 3 minutes added time.
İyi yolladı. 6. golü bulmak üzereydi.
Yani bence güzel vurdu. Rakibin savunma hattını daha ileri çekebilmek için bilerek yapılmış bir vuruş olabilir.
Muhtemelen bu yarının son fırsatı. Ferdi Kadıoğlu kısa oynamayı deniyor. Djiku. Ve şut geliyor. Değerlendirebilir. Ve top ağlarda. Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile.
Evet, artık son düdüğün gelmesini bekliyorlar. Utanç verici bir durum.
İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Sıra dışı bir maç izliyoruz.
Takımına kattıklarının haddi hesabı yok gerçekten. Karşısında durulmaz, önlenemez bir güç olarak boy gösteriyor. Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi ve duracak.
Şut deniyor.
Bu pozisyonla ilk yarı sona eriyor. İlk yarıda öndeki takım neredeyse tek kale oynuyor. Canları ne isterse yapıyorlar.
En iyi savunma hücumdur sözünün kanıtı niteliğinde bir yarı izledik adeta.
And please welcome our lads to the field.
Bu bitmek bilmeyen atakların ardından kim olsa biraz çaresiz kalırdı. Bu yüksek tempoyu daha ne kadar sürdürebilirler bilmiyorum ama karşılığını fazlasıyla elde ettiler.
Fenerbahçe ilk yarıda rakibi adeta sahadan sildi. Bir mucize olmazsa bu maç onların cebinde gibi görünüyor. Karşılaşmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Savunmada kalite açığa çıktı ama bu onunla son karşılaşmaları olmayacak. Messi, Cristiano Ronaldo olmadı, topu kaptırıyor. Başta işler iyi görünmüyordu ama cesur savunma sayesinde paçayı kurtarmayı başardılar.
Müdahale de çok güzeldi, getirdiği rahatlamada. Çok iyi hamle.
Çok önemli bir müdahale.
Tam da beklediğim gibi kontrataklarla oyunu kazanmak isteyen bir takım.
Evet, bir anda çıkaracakları topa hazır ol.
Hücum oyuncularının topu kovalamaya istekli, orta saha oyuncularının da hücumu ilerletmek için hazır olması lazım.
Aslında tam da bu oyunu oynayabilecek oyunculara sahipler. Mustafa Eskihellaç. Etkili bir baskı, topu koparmayı başardı. Ve umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi. Djiku. Pas yerini bulamadı. Üzerinde ciddi baskı var gibi.
Evet, onu artık markajı aldılar gibi duruyor ama sanki biraz geç kaldılar.
The attendance for this match was 29,950.
Mbakata. Haaland. Uzaklardan deniyor. Kozlowski. Neymar. Neymar. Kaleci kalesinde devleşiyor.
Fenerbahçe kontrataklarda çok güçlü görünüyor. Net, hızlı ve en önemlisi de taktiklerine güvenen bir ekip.
Substitution on the field, number 44.
Kullanacakları ikinci korner bu.
Coming on the field is number 8.
İşini güvenceye almak istiyor. Cristiano Ronaldo bitirmek istiyor. Kaleci müthiş bir müdahale.
Denemeye kesinlikle değerdi. Daha kötülerini de gördük. En azından sonraki denemelerinin temelini atmış oldu.
Mustafa Eskihellaç. Kozlowski. Taç. Evet, hoca ilk oyuncu değişikliğini yaptı. En-Nesyri oyuna girmek için kenara geliyor.
Substitutions taking place.
Bu bir süredir beklenen bir değişiklik açıkçası.
Takım sanki daha da kenetlenmiş gibi görünüyor. Bu karşı taraf için açık bir mesaj.
Cristiano Ronaldo. Fenerbahçe değişiklik haklarının tamamını kullanmadı. Yapılacak değişikliklerin maça etkisi olabilir. Kozlowski. Mustafa Eskihellaç. Ferdi Kadıoğlu. Szymanski. Sağa doğru. Amrabat. Kontratağı başlatabilecek mi? Messi. İyi vurdu. Ve çok yukarı gönderiyor.
Ah be! Ne fırsat ama! Ne fırsat ama!
Substitution on the field, number 7, number 11, coming on the field, number 18, number 13.
Gaziantep ard arda değişiklikler yapıyor. Mbakata. Karşı atak gelir mi? İleriyi gördü. Furkan Soyalp. Geçit vermiyorlar. En-Nesyri ve topu kaptırdı. Tehlike teşkil etmeyi başaramayan bir hücum denemesi. Furkan Soyalp. Szymanski müdahalesi sonucunda rakibe serbest vuruş hediye ediyor. Sorescu vites yükseltiyor. Aradan gönderiyor. Amrabat topu geri almayı. Szymanski boşa çıkan topu almak için mücadele başladı.
Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak. Ferdi Kadıoğlu çok uzağa bakmıyor. Fred, Amrabat. Topa ilk kim yetişecek? İlerliyor. Kafaya çıktı. Çok güzel bir gol. Evet, artık absürt olmaya başladı. Resmen delirdiler.
Gol şöleni izliyoruz resmen ama işlerin bu kadar tek taraflı olması artık korkutan bir hal almaya başladı.
Ertuğrul Ersoy. Messi. Çok yerinde bir müdahale oldu. Mbakata.
There will be 3 minutes added time.
Tehlikeli bir pas. Top kalecide. Dördüncü hakem en az 3 dakika uzatma oynanacağını gösteriyor. Cristiano Ronaldo ilerleyecek bir yol buldu. Kaleye ve topu ağlara yolluyor. Net bir şekilde tek taraflı skora bir gol daha ekleniyor. Artık komik olmaya başladı.
Toplu bir hareket başladı. Tribünün belirli bölümleri stadı gruplar halinde terk ediyor. Eleştirmek zor tabii.
Dördüncü golünü atıyor. İnanılmaz. Maç sona eriyor. Fenerbahçe hangi açıdan bakılırsa bakılsın üstün bir mücadele sergiledi ve izlemesi eğlenceli bir oyun sundu. Muhteşem bir takım oyunu oynadılar. Bugün onlar için güzel bir gün oldu. Cristiano Ronaldo gerçekten maçın kahramanıydı. Peki bugünkü maçla ilgili ne söyleyebilirsin?
Fenerbahçe bize gelen fırsatları değerlendirmenin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha gösterdi. Golden sonra gelen özgüvenleri cesurca oynamalarına olanak tanıdı.
This is a hard one to take, but we'll be back.